Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün margin ve futures işlemler hakkında sizlere bilgiler vermeye çalışacağız. Bunların nasıl yapıldığını uygulamalı olarak sizlere anlatacağız. Bu arada Moondicator çekilişimiz tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla. Videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Altuğ nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun. Evet, senin de söylediğin gibi bugün futures işlemleri ve kaldıraçlı margin işlemlerin ne olduğunu biraz anlatmaya çalışacağız. Özellikle son dönemde çok fazla yeni yatırımcı piyasaya girdiğini düşünerek en azından bir kulak aşinalığınız olsun. Bu işin temelinde çok fazla detaya girmeden ne nedir diye bir bilgilendirme vermek istedik ki bazı yanlış bilinen noktalar var. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmeyenler var. O yüzden böyle bir açıklayıcı bir video çekelim istedik. O yüzden vakit kaybetmeden bu futures işlemlerin ne olduğundan bahsedeyim ben.
Tamam.
Evet, aslında futures işlemler, önce şundan başlayalım. Bizim spot piyasa dediğimiz, yani normal borsa işlemlerinde bir ürünü fiziki olarak alırsınız. Fiyat yüzde on yükselirse atıyorum yüzde on kar edersiniz, düşerse yüzde on zarar edersiniz. Böyle düz bir yapısı olan fiziki bir ürün alıp sattığınız piyasalar bizim spot piyasalar. Futures işlemlerinde ise fiyatın gelecekte ne olduğunu tahmin ettiğiniz bir sözleşme yapıyorsunuz aslında diyebiliriz. Bu noktada hani spot piyasada normalde direkt buy sell yani satın alma gibi bir durum varken futures'ta ortada bir satın alma yok aslında. Long ve short olarak sözleşme yapmak var. Bu sözleşmelerle de şöyle basitleştirebiliriz. Fiyat yükselecek mi yoksa düşecek mi diye sözleşme yapıp yapıyoruz diye basitleştirebiliriz aslında. Burada tabii ki long ve short pozisyonun olduğuna da değinmek lazım. Long yani uzun pozisyon açtığınızda fiyat yükselecek. Long yani yükseldikçe de kazanacaksınız. Short pozisyon açtığında da fiyat düşecek. Düştükçe kazanacaksınız gibi gene basitleştirerek anlatabiliriz. Aslında bu short pozisyon açma terimi biraz yeni gelenler için karışık olabilir. Sonuçta ortada bir elinizde olmayan bir parayla onun düşeceğine yönelik bir işlem yapıyorsunuz. Short pozisyonda şöyle bir durum oluyor. Bunu nasıl daha basitleştirebilerek diye anlatabilirim. Sistemde bir borç veren var aslında. Siz elinizdeki yatırım aracını kiraya veriyor birileri. Siz de bu yatırım aracının düşeceğini tahmin ederek onu alıyorsunuz ve düştüğünden kar ediyorsunuz. Yani siz short açtığınızda borç verenden parayı alıyorsunuz. Düştüğünde borç verene parayı geri verip o aradaki düşüş marjından da kendi karınızı almış oluyorsunuz gibi bir yapısı var. Yani işler bu şekilde umduğunuz gibi giderse satmış olduğunuz yatırım aracını daha düşük fiyat seviyelerinde geri alarak aradaki farkı kar olarak hanemize yazmış oluyoruz short pozisyonda.
Evet, şimdi buradaki En çok merak edilen, en çok, tabii sadece kripto paralarda değil bu, normal piyasalarda da en çok ismi geçen terimlerden bir tanesi de margin işlemler.
Hı hı.
Yani margin işlemler diğer bir deyişle kaldıraçlı işlemler.
Hı hı.
Burada ana paranızı kullanarak, daha doğrusu ana paranızı teminat olarak kullanarak bir borç alıyorsunuz. Ee, tabii ki burada da borç almanın bir bedeli var. Ee, buna da margin fonlama maliyeti ismini veriyoruz. Bu size borsanın kendi parasını margin işlem yapmanız için sunma maliyeti. Tabii bu oran borsadan borsaya değişkenlik gösteriyor. Zaten pozisyonu açarken veya kaldıracı kullanırken bu oran size önceden söylenir. Burada örneklemek gerekirse margin işlemlerde kaldıraç nasıl kullanılıyor? Atıyorum on x ile e, girdin, bin dolarlık girdin, para yüzde on arttı. Senin paran ikiye katlanır. Neden? on x kaldıraç var. Ama aynı şekilde yüzde on düşüş olursa da tüm paranız likidite olacaktır. Likidite olmak demek margin işlemlerde paranızın buhar olması anlamına gelir. Diğer bir örnekle, bir örnek daha vermek gerekirse birazdan zaten Altuğ bunu uygulamalı olarak size gösterecek nasıl yapıldığını. Spot piyasada kar hedefiniz yüzde otuz, stopunuz da yüzde on aldığınız fiyatın aşağısında diyelim. Margin tarafında beş x kaldıraçla aynı para yüzde altı yükseldiğinde spot piyasadaki aynı kar oranını yakalarsınız. Ancak yüzde iki düşüşte de aynı oranda stopunuz da patlayacaktır. Burada tabii şu akıllara gelebilir. Buradaki likiditasyon nasıl sağlanıyor? Fonlama nasıl sağlanıyor? Şimdi burada aslında iki faktörlü bir fonlama durumu var. Uzun süreleri, uzun süreli kriptoları ellerinde tutanlar borsalara faize yatırıyorlar ve bu paralar da margin işlemlerde pozisyon açmak isteyenlere fonlama olarak sunuluyor. Temel mantık bu. Tabii bir de bunu türev olarak kullanan borsalar var.
Hı hı. Ya
Ondan da bahsetmemiz lazım. Mesela BitMEX gibi. BitMEX'te böyle bir çalışma mantığı yok. Orada bir türev piyasa var. Bu sistemde de kriptoların kendisi fonlama olarak kullanılmıyor. Kontratlar esas alınıyor. Kontratlar üzerinden fonlama sağlanıyor.
Hı hı. Evet, yani kabaca marjini şöyle ben bir toparlayayım o zaman. Elinizde olmayan parayı borçla fonlayarak daha büyük oranda işlem yapmanızı sağlıyor gibi. Çok böyle kısaltabiliriz aslında. Tabii ki bununla beraber bu belli saat aralıklarıyla Oytun da söyledi. Bu bir fonlama masrafı oluyor. Genelde borsalarda sekiz saatte bir, yani günde üç kez paradan bir komisyon kesilir. Yani long ve short işlemlerini aslında çok uzun süre açık tutarsanız düzenli olarak fonlama masrafı ödeyerek paranız azalır. Ki yani burada hemen ben bir dipnot açayım. Bu kaldıraçlı işlemlerdeki bu fonlama maliyetini pek hesaplayamayanlar bu up-down tokenlar var. Kendinden leveraged dediğimiz kaldıraçlı tokenlar.
Hı hı hı.
Bunu göz önünde bulundurmadığı için normal bir kripto para alır gibi hani up-down token alıyorlar ama o tabii onlarda da bir yerde fonlama maliyeti devreye giriyor. Hem onların hesaplama sistemi zaten karışık. Bir de uzun süre elinizde tuttuğunuzda Düzenli olarak tabii yavaş yavaş fonlama maliyeti kesmeye başlıyor.
Karışık.
Elinde uzun süre tutanlar bu tür paralarda zarar ediyor. Hani bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Bunun sebebi de hatta borsa size mail atmaya başlıyor bir yerden sonra. Binance'da sen Uptown token tutuyorsun ama bayağı bir süre oldu. Yavaş yavaş ben komisyon kesmeye başlıyorum diye. Yani bunun sebebi de aslında fonlama maliyeti. İşte margin ticaretin tabii en belirgin avantajı var olan paranıza göre çok çok daha büyük pozisyonlar açabiliyorsunuz. Kar edeceğiniz zaman da çok çok daha büyük karlar edebiliyorsunuz. Yani bu da tabii ki aslında bizim bir ana paramızı yatırım yaparak böyle farklı pozisyonlarda bir daha ufak paralarla daha büyük pozisyonlar, daha farklı pozisyonlar açmamıza sağladığı için bir yani hizmet sağladıkları için de bizim yatırımı çeşitlendirme açısından da fayda sağlıyor. Ha, tabii ki bununla beraber marjinin kendine göre bazı riskleri var. Oytun da bunu söyledi. Likidasyon dediğimiz sizin paranızın kabaca borç vere aldığı borcu karşılığına sıfırlandığı anda gitmesi.
Evet.
Yani zaten işte margin futures işlemlerle, futures işlemlerle diyelim, spot işlemin en büyük farkı budur. Spot'ta işte açtığınız işlem yüzde on düştüyse demin söyledim yüzde on düşmüş olur. Ama aynı şey işte yüz x'te bir kaldıraç açtıysanız o para çok ufak bir düşüşlerde bile sizi likidite eder. Margin ticarette zaten bu likiditasyon şöyle oluyor. Hani ana paranızdan daha fazla zarar edemiyorsunuz. Sistem onu otomatik olarak engelliyor. Yüksek kaldıraçtan dolayı ettiğiniz zarar ana paranıza denk hale geldiğinde veya çok yaklaştığında likidite oluyorsunuz ve borsa otomatik olarak pozisyonunuzu kapatıyor. Genelde işte yüzde doksan dokuz buçuklarda artık sizi likidite etmiş oluyor. En kötü ihtimalle bazen yüzde yüzü de geçiyor. Borsa çok büyük düşüşlerde mesela likiditasyonu yakalayamıyor. O aradaki farkı borsa mesela kendi fonundan kapatıyor. Siz ana paradan daha fazla borsaya borçlu hale kalmıyorsunuz.
Hı hı.
Bununla beraber başka bu futures ile ilgili bilinmesi gereken, merak edilen ne olabilir? Ha şey var mesela. P and L diye bir terim var bizim. Aslında bu P and L çok basit bir İngilizce bir sözcüğün kısaltması. Profit and loss. Kar ve zarar. Yapmış olduğumuz işlemlerde kar ve zararı P and L gösterir. Ama tabii burada da önemli bir ayrıntı var. O anki gösterdiği P and L gerçekleşmemiş kar ve zararı gösterir. Yani biz pozisyonu kapatana kadar gösterilen P and L gerçekleşmemiş P and L olarak adlandırılır. Ya pozisyonu kapattıktan sonra toplam kar veya zararı gösteren hesap özetinde P and L denmiyor. Kısaca gerçekleşmemiş kar ve zararı gösterir ve anlık veriye dayanır. O P and L o yüzden sürekli oynar.
Hı hı.
Bunun dışında tabii ki şöyle bir önemli bir hatırlatma da yapalım. Burada likidasyon riski her zaman vardır. Yüksek kaldıraçlı işlem yapmasanız bile vardır. Bu yüzden kesinlikle ve kesinlikle stop loss kullanmadan future işlemleri yapmanızı önermiyoruz. Aksi halde paranızı kaybedebilirsiniz. Ya bunun dışında tabii ki pek çok daha detayı var ama bu video özellikle daha böyle yeni girenleri kafasında bu işlemleri canlandırması için olduğu için daha detaylı belki ikinci daha gelişmiş trade videosunda çekerek gösterebiliriz. Ben şimdi buradan sonra bir de bunu basit bir şekilde, çok hızlı bir şekilde uygulama olarak da göstereceğim.
Hı hı.
Bizim sponsorlarımızdan A A X borsası üzerinde göstereceğim ben. Videonun açıklamasında komisyon indirimli linki var. Siz de oradan kayıt olabilirsiniz. Hani nasıl işlem açılır, nasıl stop loss konur, böyle çok temel şeyleri bir göstermiş olayım.
Peki Altuğ, o zaman hiç izleyicileri merakta bırakmayalım. Direkt senin videona buradan paslayalım.
Hı hı.
Bir izleyelim bakalım nasıl oluyormuş.
Evet, A X, A X borsası üzerinden ben bir örnek futures işlemi göstereceğim. yüzde on komisyon indirimiyle A A X'e bu videonun açıklamasındaki linkten kayıt olabilirsiniz. Buradan futures kısmından Bitcoin sözleşmelerine girdim ben. Baktığımızda burada bir order book var. Var olan emirlerin ne kadar yoğun olduğunu gösteriyor. Bu aktif borsalarda tabii ki daha yoğundur ki istediğiniz fiyattan alıp satmanız için oldukça da önemlidir. Yani hayır, hacmin olduğunu gösteriyor borsada. Sol tarafta TradingView benzeri bir grafiğimiz var. Sağ tarafta da bizim emir kısmımız var. Limitten mi, yani istediğiniz rakamdan mı alacaksınız? Marketten direkt çekecek misiniz? Veya belli bir yere düşerse belli bir yerden al gibi bir işlem mi yapacaksınız stop order'la? Buradan seçebiliyorsunuz. Yükseleceğini düşünüyorsunuz long, düşeceğini düşünüyorsunuz short'tan emrinizi giriyorsunuz. Tabii ki burada leverage, yani kaldıraç kısmı da mevcut. Burada işte isterseniz yüz x'e kadar yapabiliyorsunuz ama tabii ki oldukça riskli, bu likidite oranımız gitgide yaklaşıyor. Daha böyle makul mesela beş x'te bir hemen kabaca göstereyim ben burada ne yapabiliriz. Burada girdik işte. Geldik market fiyatından on tane söz kontrat long olarak açalım diyoruz. Tıkladığımızda işte bize hemen verileri gösteriyor. on sözleşme. Mesela nerede likidite olur? Ben hiç ben stop loss vesaire koymazsam, eğer Bitcoin şu an yirmi altı bin altı yüze düşerse ben likidite oluyorum. Yani param gidiyor. Geçmiş olsun durumunda. Bu da beş x'ten kaynaklı. Evet, ben buna okey dedim. Şimdi tabii böyle emir yaptık ama böyle emir bırakmıyoruz. Dediğim gibi likidite olabiliriz. O yüzden olmamak için giriyoruz. T P ve stop loss. Çok önemli. Mesela stop loss nerede stop koyalım diye bir stop loss emrimiz var. Mesela tıkladık. Burada da yukarıda yüzde kaç olduğunu gösteriyor. Yani şu an otuz bir bin sekiz yüz beş ise işte Bitcoin yüzde beş gibi bir stopa geçebilmek için öyle bir emir koyabiliriz.
İşte otuz bin düşerse yüzde on zarar ediyoruz. Ben yüzde dört zarar edeyim. En kötü durumda dersek otuz bir bin beş yüz. Take profit'te peki nereye çıkarsa kar edeyim. Bunu her zaman kullanmak zorunda değilsiniz ama hani hedefli bir trader, atıyorum ben yüzde onumu alıp çıkacağım. Hedefim otuz iki bin beş yüzde direnç var, oradan seker diye düşünüyorsanız take profit'te girebilirsiniz. Şu anda oldukça safe bir emrimiz var. Stop olursak stopumuz patlar. Yukarı giderse kazanırız. Burada beş x ile bir future işlemi örneği de göstermiş oldum sizlere. Tabii ki burada işte A X borsasına da tekrar hatırlatayım. Bu videonun açıklamasındaki linkten kayıt olabilirsiniz. Sadece Bitcoin değil, Ethereum vesaire diğer paralara da işlem yapabiliyorsunuz A X'e. Bu arada şu grafik özelliğini göstereyim A X'in. Bu çok güzel bir özellik zaten. Sağ tarafta işte bakın bizim stopumuz nerede? Bizim likidite olma yerimiz nerede? Grafik üstünde gösteriyor. Bizim take profitimiz nerede? Bu da hani size bir fikir verebilir. Hatta bu TradingView altyapısı kullandığı için teknik analizde bunun üzerinden çizip işte atıyorum böyle buradan aşağı düşen kanal var da şuraya gider diye. Ona göre short açabilirsiniz veya direnci belirleyebilirsiniz. Ya bu tür özellikleri mevcut future işlemlerde A X borsasının genel olarak future işlemler en temel haliyle böyle.
Evet arkadaşlar, bu programda size giriş seviyesinde margin ve futures işlemler nasıl yapılır bunlarla alakalı bilgiler vermeye çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere, bol kazançlar efendim.
Bizi tabii ki Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram hem duyuru kanalımıza hem sohbet kanalımıza bekliyoruz. Bu videonun açıklamasında ihtiyacınız olacak bütün linkler mevcut. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.